Herkese Perşembe gününden günaydın. Kızlar bu sabah pankek istediler. Onlara şimdi pankek hazırladım. Pişireceğim, tavam ısınsın da onu bekliyorum. Bugün Almina yine okula gitmedi. Bayağı bir öksürüğü var çünkü balgamlı. Göndermek istemedim. Yani diğer çocuklara da bulaşmasın diye. Bugün de evde dinlensin. Hatta belki yarın da göndermem. Çünkü diğer çocuklara da bulaşıyor bu sefer. Ondan sonra salgın başlıyor. Çok öksürüyor. Baksanıza, geliyor arkadan sesi. Bayağı balgamlı öksürüğü var. Ama kuru değil. Balgamlı. Ben de ona bol su iç diyorum. Su içince çıkarabiliyor. En azından içine akmasın. Yoksa ilaç verecekler yani, antibiyotik. O da hiç sevmiyor antibiyotikleri. Şu an mecbur yani su içmeye. Ben şöyle göz göz olmaya başlayınca hemen çeviriyorum pankeklerimi. Şunu, ay bu da kayıyor ya.
Ya ben işi de bak burada.
Hop.
Bak burada.
Şikona orada değil, Şikona. Nutella'yı soruyorlar. Valla kızlara göre yaptım az bir şey. Ölçüsüz yaptım. Ölçüsünü verirdim ama. Bakalım pişmiş. Alalım bunları da. Tripodumu getireyim ben en iyisi. Şimdi robot süpürgeyi çalıştırdım. Buraya geldim. Şu geçen pembe bir allık almıştım ya. Onu deneyelim birlikte istiyorum. Onu süreceğim bugün. Ondan sonra halılarımı yıkamaya başlayacağım. Yarın derin temizlik var evde. Mevlüde abla gelecek yardıma. Bütün halıları falan yıkayacağım bugünden. Normalde temizlik günü yıkıyordum ama yarına çok yıkanacak şey var. En azından halıları bugün yıkayıp aradan çıkarayım istedim. Yarına çünkü nevresimleri falan yıkayacağım. İşte yatak örtüleri falan. Bayağı bir temizlik yapacağız yani. Bayram temizliği. Hafta sonunda kayınvalidemleri alacağım iftara. Hoş geldin, ayakta uyuyorsun.
Evimiz çok kirli. Bu kızlar hep evi dağıtıyor. Değil mi anneciğim? Şu saçlarını bir toplayalım aşkım. Bak ne kadar kötü duruyorsun. Ayakta mı uyuyorsunuz? Şu allık fırçamı alayım. Tripodum şöyle durmuyor niyeyse, bozuldu. Ben de şu an şurada raf vardı ya beyaz. Onun üzerine koydum. Onu buraya aldım. Telefonun üstüne koydum. Bilmiyorum nasıl çıkıyor ama biraz kötü gibi görünüyor. Neyse artık. Biraz daha şöyle yapayım. Şimdi şu allığı deneyelim bir. Rengi o kadar güzel ki bayıldım ya. Baksanıza şunun tatlılığına. Yani bunu ruj olarak da kullanabiliriz bu arada. Ruj da olur. Zaten bu tarz likit allıklar hem ruj olarak kullanılıyor hem allık. Şöyle pıt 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 pıt. Baksanıza ne kadar doğal duruyor. Hafif böyle pembelik verdi. Çok güzel. Çok beğendim yani. Yazın sadece bunu kullanırım ben. Bir iki tane daha alayım da biraz daha süreceğim ama ben. Biliyorsunuz biraz yoğun seviyorum. Şöyle biraz daha sürdüm. Bakın ne kadar güzel böyle tatlı duruyor. Çok böyle fresh. Kuru da durmuyor. Islak duruyor hafif. Çok güzel bence. Bayıldım yani. Ve çok da uygundu fiyatı. Geldin mi yine sen? Ay benim bugün yemeğim de yok biliyor musunuz? Dünden sadece çorba kaldı. Biraz da pilav kaldı. Tavuk bitti. Vallahi ne yapsam yanına hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Aklıma da hiçbir şey gelmiyor. Yapma aşkım. Bir sulu yemek yapayım diyorum. Zaten bayağıdır yemiyoruz sulu yemek. Ama ne yapacağım? Taze fasulyem vardı buzlukta. Ama onu da çocuklar yemiyor. Ay bilemedim. Neyse bir düşüneceğim. Buzluğa bir bakayım ne var ne yok. Buzluktan bir şeyler pişiririm. Çünkü gerçekten böyle canım hiçbir şey yapmak istemiyor bugün. Sadece şu halıları bir halletsem süper olacak. Yarına hazır olmuş olurum. Sabahtan gelir çünkü Mevlüt abla.
Ev bayağı kirli yani, halılar falan epey kirlendi. Yarın temizleyeyim de ben şöyle bir rahatlayacağım. Bir de çamaşırlar var katlanması gereken. Onları da bir katlayayım, halledeyim. Neyse gideyim ben şimdi. Şu halılara bir başlayayım kızlar. Onları bir tek tek atayım. Bir de buradan bakın. Orada çok beyaz duruyordu çünkü. Böyle bakalım bir de. Bence güzel gözüküyor. Bence çok da değil. Tam böyle yerinde yani. Gerçekten güzel. Çok doğal duruyor. Çok beğendim. Şu yanık izim. Birisi kantaron yağı sür demiş de vallahi evde yok ya. Olsaydı sürecektim. Evde hiçbir şey yok. Bulamadım. Böyle yanık kremi falan da yoktu. Bulamadım. Öyle kaldı. Bilmiyorum. Geçer herhalde ya. Pati dövmesi gibi gözüküyor aynı. <laughs> Neyse ben gittim artık şu halılara bir başlayayım. Şimdi mutfağa geldim yemekleri hazırlamaya. Arkadaşım gelmişti. Öyle bir markete gelmiş. Bana da uğradı. Şimdi gitti işte, artık ben de kendimi mutfağa attım. Bugünkü menümüzde kızlar içli köfte var. Bir de mantı var. İkisini de kayınvalidem verdi yapıp. Kendi el emeği, göz nuru. Valla böyle kendine yapınca işte sağ olsun bana da yapıp veriyor. Şimdi bunları çıkardım. Dünden birazcık çorbayla pilavım vardı ama pilavı ısıtmayacağım. Sadece çorbayı ısıtacağım. İçli köfteyi haşlayacağım. İşte su koydum şimdi. Pul biberli yağ yakarım üzerine birazcık. Bunun yanına mantı, roka salatası yapacağım yanına bir de. Bugünkü menümüz böyle.
Annenin şifreyle. Bir bak giriş yapa basıyor.
İçli köfteleri haşladım. Şimdi ona bir sos yapacağım. Mantıyı da hazırladım.
Yanlış şifre.
Şöyle yoğurtladım. Tereyağını eriteceğim. Birazcık salça koyacağım içerisine. Üzerine dökeceğim. İftara da o kadar az kaldı ki. Bugün biraz geç kaldım.
Baba, ben annemin telefonundan girmeye çalışıyordum. Ama bir şey çıktı. E-posta adresim çıktı. Onu girmemiz lazımdı.
Al aşkım. Salataya limon sıktın mı? Kızım kaldır şu tabletini.
Yok.
Hadi ezan okunacak bak. Tabakları da koyalım.
Benim telefon nerede anne?
Hava öyle güzel ki kızları yatırdık. Kendimizi balkona attık. Balkonda içiyoruz çayı. Vallahi çok güzel, çok sıcak hava.
Çayımızı içtik. Komşumla birlikte şimdi bir yürüyüşe çıktık. Hava öyle güzel ki gerçekten sıcacık ya. Özlemişiz vallahi bu havaları. Sushi de bizimle. Bu kaçıncı turumuz Ada abla? Sushi de nasıl bakıyor arkamızdan?
Bu altı olacak. Bu altı.
Abla dans ediyor bize.
Kim? Okey.
Kedi diyor galiba. Bir de kedimiz var burada. Bayağı epeyce büyük bir kedi. Yürüyüşümü yaptım, geldim. Şimdi birer kahve yapacağım Çağrı'yla kendimize. Hava o kadar güzeldi ki ya, anlatamam size. Gerçekten sıcacıktı. Kısa kollu vardı içimde. Üzerime de ince bir ceket giymiştim. Yani o ceketi bile giymeden çıksam olurmuş yani. O kadar sıcaktı. Çok güzeldi yani hava. Böyle yürüdükçe yürüyesim geldi. Normalde 5 tur atardım ya. Bugün 7 tur attık Ada ablayla birlikte. Hem muhabbet ettik hem yürüdük. Valla bayağı iyi geldi. Güzel oldu. Bundan sonra zaten artık havalar düzeliyor herhalde. Bol bol yürüyüşe çıkarım. En son 62 kiloydum ya. 60'a düştüm. Ama benim hedefim 56-57. O yüzden şöyle bir 3-4 kilo daha verirsem mükemmel olacak yaza kadar. Bu sene bir de tatile de gitmeyi düşünüyoruz. Geçen sene bebeklerden gidememiştik. O yüzden benim acilen şu göbeğimi eritmem lazım. Mis gibi köpüklü kahve. Gerçekten bu makineyi çok seviyorum ya. Çok güzel köpüklü yapıyor kahveyi. Bu arada videomu da burada kapatayım kızlar. Artık editim yaparım. Bu aralar erken yüklüyorum videolarımı. Çok iyi oluyor. Yine aynı şekilde şimdi editim yapayım kahvemi içerken. Sabah erkenden yüklenmiş olur. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi geceler.